Merhaba tekrar. Bugün de Third Street Promenade'a geldik ilk iş olarak. Burası Santa Monica'da. Los Angeles inanılmaz büyük. Daha sahil tarafına bugün anca gidebileceğiz. Third Street Promenade'ın paralelinde Santa Monica Beach var. Orayı görmek için sabırsızlanıyorum. Pasifik Okyanusu'nu göreceğiz birazdan. Third Street Promenade'da da çok tatlı mağazalar var, dükkanlar var. Aslında alışveriş için böyle kompakt güzel bir yer olmuş. Anthropologie var, Nordstrom var. Aklınıza gelebilecek aslında İstanbul'da da olan çok marka var ama Amerikan markaları da var. Alışveriş için burası ideal bir yer. Buraya gelirseniz aklınızda mutlaka Third Street Promenade olsun. Yurt dışında da hep diğer bir adresim hep American Apparel oluyor. Özellikle tight'larına bayılıyorum buranın. Bugün de burada organik pazar kurulmuş. Tesadüfen ona denk geldim. Los Angeles'a dikkat ettiğim bir şey var. Hayvanlar her yere girebiliyor. Mağazalara, restoranlara. Yani insanların girebildiği her yere hayvanlar da girebiliyor. Ama pazarın girişine levha koymuşlar. Buraya hayvan alınmıyor diye. Bu olmadı. Yurt dışı seyahatlerinde en sevdiğim yer Anthropologie. Sadece aslında Amerika'da var ama şimdi Paris'te ve Londra'da da var bir, birkaç yıldır. O yüzden her zaman her geldiğimde soluğu ilk burada alıyorum. Buradaki çanak, çömlek, her şeye bayılıyorum. Evdeki bütün o güzel kahve fincanları işte buradan. Şimdi birazdan size de biraz bir şeyler göstereceğim. Burası bir cennet. Türkiye'ye açılsın diye heyecanla bekliyorum. Umarım Crate and Barrel gibi bir gün o da Türkiye'ye gelir. Buraya bayılıyorum.
Şu an tam karşımda sevdiğim iki güzel dükkan var. Sur La Table ve Paper Source. Sur La Table'de antropoloji gibi ne böyle ev eşyaları satıyor. Oradan da çok güzel mutfak için e, bir şeyler bulabiliyorum. Tabak, çanak ve fincan alışveriş için orayı da çok seviyorum. Paper Source'da da işte o güzel damgalarım var ya, hani bir videom vardı. Hediye paketi yaptığım. İşte o videodaki bütün o damgaları da Paper Source'dan alıyorum büyük çoğunluğunu. Şimdi orayı da size gezdireceğim. Bu dükkana bayıldım. Kemerlere bayıldım. Hepsi ipek ve buralarında boncuk işlemeleri var. Wow, çok güzelmiş. Evet. Sonunda sahile geldik. Bu şehrin her yerinde palmiyeler var, bayılıyorum. Nihayet sahile indik. Ama burada kimsecikler yok. Güneş bile yok. Yine de sahilin tadını insanlar koşarak, bisiklete binerek, voleybol oynayarak çıkartıyor. Çok acıktım ben de. Şimdi hızlıca bir şeyler yiyeceğim ve biraz sahilde yürüyeceğim. Keşke güneş de açsa. Günün kahvesini bugün bu manzaraya karşı içiyorum. Wow.
Güneş açıyor. Güneş açıyor. Şimdi Santa Monica Pier'e geldik. Burası biraz kalabalık. Ee, çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ee, daha çok böyle çocuklar için arkada bir tane Luna Park var. Çocuk parkı var. Şimdi Abbot Kinney'e gideceğiz. Orayı çok merak ediyorum. Herkes orayı çok tavsiye etti. Hadi hemen buradan kaçalım. Mami, oh mami. Amerika'daki ilk hamburger. Abbot Kinney'e geldik ama hava karardı. Burada çok tatlı dükkanlar var. Bayağı böyle tatlı minik minik butikler. Daha lokal markalar var. New York'tan tanıdığımız Blue Bottle vardı. Şimdi oraya geldik. Bir günün kahvesi içiyoruz. Sonra biraz dükkanları keşfedeceğim.
Diyeceğim, aklımda adı olsun diye. Şu an Los Angeles'taki odamdayım. Andaz Otel'de kalıyoruz. Az sonra People's Choice Awards için çıkacağız buradan. O yüzden biraz acele etmem lazım. Saçım makyajımı da kendim yapacağım. Neye benzeyecek bilmiyorum. Hava burada her zaman güneşli olur dediler. Ara sıra yağmur yağar ama kesilir dediler. Ödül törenine hiçbir şey kalmaz dediler. Hava berbat, inanılmaz bir yağmur yağıyor. Ben de buraya şahane bir Zeynep Tosun elbise getirmiştim. Böyle askılı, incecik, çok şıktı. Bakalım bu havada o elbiseyle nasıl boğuşacağım. Makyajım da bu kadar işte. Benden bu kadar. Daha fazlasını yapamıyorum. Biraz makyaj kanalları seyretmem lazım. Ben şimdi giyinmeye gidiyorum. Artık hazırım. Gidebilirim. <laughs> Ee, buraya sevgili Oben ve Melisa ile geldim. Fox Life'la beraber People's Choice Awards'a gideceğiz. O yüzden böyle şıkır şıkır giyindik. Az sonra ödül töreninde olacağız. Oben'le beraber Periskop'tan Kırmızı Halı'dan yayın yapacağız. Bakalım kimleri göreceğiz, hangi Hollywood yıldızlarını. People's Choice Awards'da en iyi film ve müzik ödüllerinin halk oyuyla belirlendiği bir ödül töreni. Az sonra oraya gideceğim. Videoya da orada devam edeceğim. Görüşürüz.
Herkesin yani talentları.
Geldik.
This evening we'll make history. So woo-hoo, stand up and choose with me. It's great, they almost make me straight. I said stand up and choose with me. There's Scarjo on the sandy beach. I wonder who will win. Stand up and choose with me. Should I choose Pratt or R D J? Meryl Freaking Streep or Anne Hathaway? Let's all celebrate Here today. Is it Kendrick Lamar or Fetty Wap's a star? I don't know who they are, but still stand up and choose with me.
Shawn Mendes.
Favorite action movie actor is Chris Hemsworth!
And your choice for favorite movie is Furious seven.
Well,
Hallway. Thank you so much. Thank you. Uh, wow.
Yeah, yeah. Are y'all ready? So high. Hold up. Break that down. Break that down. Jason Derulo, break that down and said people's choice, people's choice, people's choice. You better tune in now. I said everything is for, everything is for, everything is for, everything is for. Jason Derulo, Jason Derulo.